Arkadaşı herkesi şaşırttı değil mi?
En büyük sürpriz onun arkadaşı olması.
Aa.
Oraya gidince kendisinin değil erkek arkadaşının masa tenisi oynamak istediğini anladım. Bu yüzden oraya çağırmış. <laughs>
Hadi acele edin, hadi, hadi.
Hey, durun, bana bırakın, ben yaparım.
Olur mu hiç? Siz misafirimizsiniz.
Aa tanrım, böyle büyük bir otelin faturası kabarık olacak.
Otel mi?
Evet, bütün bunlar oteldeki misafirler için yapılır. Yatak hazırlama, oda servisi. Yani bütün bunlara ve aşağıda yediğim laduya benim param yetmez. Bu yüzden lütfen bırakın da yardım edeyim.
Acil bir telefon etmem gerek. Hemen dönerim. İzninizle.
Kumari, cibinliği getirelim.
Abla şimdi geliyoruz.
Biraz dinlen. Bir şeye ihtiyacın olursa haber ver.
Evet, aslında seninle tanışmak istemiştim. Ben Sani. Saraswatichandra'nın tek arkadaşı.
Ben Kumud.
Oo. Demek Kumud sensin. Sakıncası yoksa biraz daha tatlı alabilir miyim? O kadar açım ki.
Bütün tabağı alabilirsin. Herkese ikram ettim. Arkadaşına da ver.
Neden tatlıya ihtiyacı olsun ki? Kendisi bir yıldız gibi.
Yıldızların etrafında hayranları olur. Ama arkadaşın yalnız olmayı seviyor.
Doğru. Ya, bu arada kısa zamanda onu epey tanımışsın.
Hayır. Ama madem buradasın, her şeyi öğreneceğim.
Ne konuştunuz?
Baban gereksiz bir tavır sergilememiş. Sana seçtiği kız mükemmel.
O seçti. Telefonda sana bu konunun kapandığını söylemiştim.
Belki de sana yarın konunun tekrar açılacağını söylemem gerek. <laughs>
Ah!
Hala. <laughs> Amcam herkesi yukarı çağırıyor. Misafirler için bir oyun hazırlanmış.
Öyle mi? Bu evde çok uzun zaman sonra oluyor bu. Guniyal yengemi çağırayım.
Ben de Kumari.
Tamam.
Kumari? Kumari?
Sana buraya gelmeni yasaklamadım mı? Evine dön lütfen.
Kumari?
Biri geliyor galiba. Lütfen git buradan.
Söylesene, yarın buluşacak mıyız?
Bilmiyorum. Şimdi hemen git. Hadi git. Git.
Kumari, burada ne işin var?
Kapı açıktı da kapamaya geldim.
Kapı mı?
Evet.
Tamam, acele et hadi.
प्रीत लगा दी तूने मीत बना के, खुद को भुलाया मैंने तुझ में समा के।
Hadi. Muhteşem Bay Gıyan, muhteşem. Sen bir yıldızsın. Bütün gün parlaman gerekecek.
Tamam yeter yeter. Oyunu başlatalım.
Kumud, sandalyeleri neden böyle dizdin?
Hala, biz de misafirlerimizle birlikte biraz eğlenelim dedik. Şimdi oyun şöyle. Raman amca müzik çalacak. Müzik bittiğinde herkes bir sandalyeye oturacak. Ayakta kalan kişi oyundan atılacak. Sonra bir sandalyeyi çıkaracağız ve yeniden başlayacağız. Herkes hazır mı?
Beni saymayın.
<laughs> Tamam hala sen otur. Raman amca, müziği çalın.
Ben oynamayacağım.
Hadi herkes gelsin hadi.
Hadi sen kalk hadi.
Hadi gel gel.
Hadi hadi acele
Hadi.
Hadi hadi hadi.
edin.
Hadi hadi.
Hadi başlıyor hadi.
Hadi gel gel.
Hadi gel abi sen de.
Hayır lütfen beni bırakın.
Hadi gelin. Sandalyeyi al.
Kumut, Kumut, Kumut.
Kumut, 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 Kumut.
Hadi abla, hadi. Abla, abla,
Saras, Saras,
Saras,
abla.
Saras, Saras.
Saras, Saras.
Hadi abla.
Saras, Saras.
Saras, Saras, Saras. Saras, yukarı bak. <laughs> Bugünün kazananı Bayan Kumut.
Evet. Hey!
<laughs> Önemli değil dostum. İkinci oldun. Tebrik ederim. <laughs> Ah, buranın sabahları zindelik verici. Ah. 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 Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Teşekkürler.
Ne için?
<laughs> Saras'ın birinin evinde uzun süre kalabileceğini hiç düşünmezdim doğrusu. Özellikle insanlarla kaynaşacağını.
Ailem böyledir.
Evet. Ama sen onu affetmeseydin Dubai'ye gittikten sonra bile huzursuz olacaktı. Doğru söylüyorum. Sen onu birkaç güne unutabilirsin. Ama Saras bunu 100 kilo ağırlığında büyük bir yük yapardı.
Ve sonsuza dek taşırdı. İlişki kurmaktan korkuyor. Bu yükü hafifletmek için zihnine giden bir yol açmalıyız.
Evet. Sorunu tam olarak bu. Çözümü de aynı. Babasının hiçbir şekilde anlayamadığı şeyi sen nasıl anladın?
Hayır. Ben sadece hissettim.
Eğer Saras'la evlenseydin, onu değiştireceğine eminim.
Ona yardımcı olabileceğimi düşünüyor musun?
Düşünmüyorum, eminim. Bu derdin çaresi sadece sensin.
O zaman neden hayat arkadaşı olayım ki? İhtiyacı olduğu için ona yardım edeceğim.
Sen iyi bir insansın.
Evet öyleyim. Ama bana yardım etmelisin. Çünkü seninle konuşup zaman geçirdiği kadar kimseyle konuşup zaman geçirmemiş. Aklından neler geçiyor bilemiyorum.
Bu konuda meraklanma. Kalbinin kapıları kapalı. Ama içeri girmek için sana gizli yolu söyleyeceğim. <laughs> Anlaştık mı? <laughs>
Sunny, sana etrafı gezdireyim.
Aa, gidelim. Tamam hadi.
Hadi.
Belki de halama verdiğim sözü onun yardımlarıyla gerçekleştireceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.